Bir pratisyen hekimin ya da bir aile hekiminin ya da bizim öğrencilerimize, stajyer doktorlara yönelik yapabildiğimiz basit bir göz muayenesinin nasıl yapılacağını, bu muayene sırasında nelere dikkat edilmesi gerektiğini bir video sunumuyla beraber, video çekimiyle beraber e, göstereceğim. İlk başlarda hastadan birkaç metre uzakta direkt hastanın e, aynı hizaya gelmek koşuluyla hastanın direkt alnımızın ya da burnumuzun köküne, iki gözümüzün arasındaki mesafeye bakmasını istiyoruz. Hastanın bu bakış sırasında biz de hastanın duruş pozisyonu, yani baş duruş pozisyonu, acaba başında herhangi bir eğiklik, yani çenesini yukarı kaldırma, indirme ya da başını sağa sola eğme veya yüzünü sağa sola eğme şeklinde bir davranış, bir duruş bozukluğu var mı yok mu, ona öncelikli olarak dikkat ediyoruz. Onu şu şekilde videoda gösterebilirim, yani anormalin nasıl olduğunu. Diyelim ki hasta direkt size bakarken yüzü böyle duruyor. Siz her iki kulağı eşit görmüyorsunuz. Veya bu tarafa duruyor. Yine bir kulağını görüyorsunuz. Diğer normalde her ikisini eşit görmek lazım. Eğer eşit görmüyorsak her ikisini bir problem vardır. Özellikle bu problem genelde gözden kaynaklanır. Yine aynı şekilde gözünün çenesini yukarı mı kaldırmış, şu boyun kısmının fazla görünmesi veya çenesini indirmiş aşırı görünmesi. Bu şekilde de normal bir duruş değildir. Normalde eşit olması, daha doğal bir duruş olması lazım. Ya da başını şöyle eğerek bakıyor. Eğik bakması bu sağda olabilir, sola da olabilir. Bu şekilde bir duruş var mı, yok mu? Ona öncelikli olarak dikkat ediyoruz. İlk yaptığımız e, muayene bu. Bundan sonra bizim gözde her şeyden önce önemli olan görmedir. Görmeyi değerlendirmek için e, genellikle herhangi bir ortamda beş altı metre uzaklıktan e, belli büyüklükte bizim e, eşeller vardır. Onlar varsa onlar, onlar yoksa da kabaca bir cisim, bir yazıyı göstererek kişiyi değerlendirebiliriz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta her gözü ayrı ayrı değerlendirmek. Bunun için ya hastanın kendisinin bir eliyle gözünü kapatmasını istiyoruz. Sol elinizle sol gözünüzü kapatın. Bu şekilde. Yani iki gözü ayrı ayrı mutlaka değerlendirmek lazım. Yoksa ikisini birden değerlendirdiğimizde birisi görüyorsa diğerini görmede, görüp görmediğini anlayamaz. O nedenle önce bir gözünü, daha sonra diğer gözünü uzaktaki o yazıları göstererek görmelerini değerlendiririz. Bu değerlendirmede şayet eğer görmede bir şüphe varsa, kişinin görmesi eksikse o zaman e, ilgili hekime yönlendiriyoruz. Bir diğer yapacağımız muayenede özellikle şu oftalmoskop dediğimiz bizim gözün e, olmazsa olmaz olan cihazlarından biri.
Bu cihaz ile hastanın kabaca e, retina refleksi ya da Brückner testi dediğimiz testi yapıyoruz. Onda ışığı her iki gözüne tutuyoruz. Bir lambalar biraz daha loş bir ortamda şey yaparsak, heh, ışığı tutuyoruz böyle gözüne ve biz de oftalmoskopun gözlem deliğinden bakıyoruz. Baktığımızda her iki göz bebeğinin e, retina yansıması olan retina refleksi eşit olup olmadığını ve bunlarda bir asimetri olup olmadığını bakıyoruz. Eğer simetrikse, bir problem görünmüyorsa o zaman bir problem yoktur diyoruz. Bir diğer bu aşamada dikkat ettiğimiz, gözün yüzeyinde ışık gibi böyle e, yıldız gibi parlayan ışık hüzmeleri var. Bunların her iki gözde eşit olup olmadığına dikkat ediyoruz. Bir diğer yaptığımız önemli muayene yöntemlerinden biri budur. Bunu mutlaka yapıyoruz. Bundan sonra yapacağımız şey, acaba kişinin göz hareketlerinde bir bozukluk var mı yok mu? Ona bakıyoruz. Bunun için öncelikli olarak e, elimize bir kalem, bir belirteç alıyoruz. Onunla gözleri sola, sağa, yukarı, aşağı eşit miktarda hareket edip etmediğine, yine sol üst, sol alt, sağ alt ve sağ üstte baktırıyoruz. Gözler birbirine simetrik mi hareket ediyor yoksa asimetrik mi hareket ediyor? Yani dengeli bir hareket mi var, dengesiz bir hareket mi var? Şayet dengesiz bir hareketten şüphelenirsek yine ilgili hekime yönlendirmek durumundayız. Diğer yaptığımız bir şey konverjans testi. Kalemin ucuna baktırıyoruz, kalemi yaklaştırıyoruz, yaklaştırıyoruz. Yaklaşık sekiz on santim yaklaştırıyoruz. Eğer, evet, gözlerimiz çok güzel birbirine yaklaştı. Eğer yaklaşmıyorsa o zaman burada yine bir problem var deyip ilgili hekime yönlendiriyoruz. Bir diğer yapacağımız e, test de yine uzakta, öncelikli olarak uzakta bir cisme baktırıp o cisimden o cisimden e, bizim örtme açma ve açma kapama dediğimiz testleri yapıyoruz. Eğer bunlarda da bir anormalliği tespit edersek yine ilgili hekime göndereceğiz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Açın, iki gözünüz açık olarak baktırıyor, bakıyorsunuz karşıya. Böyle bir gözü kapattık. Sonra bu gözü açıyoruz. Bu örtme açma testi dediğimiz test. Bu testte yaptığımız sırada gözünde herhangi bir hareket var mı yok mu ona bakıyoruz. Hangi gözde? Kapama yaptığımız gözde. Şu önünü kapattığım gözde şöyle açtığımda gözde herhangi bir hareket yoksa bu iyi bir şey. Eğer bir hareket görüyorsak o zaman bir problem var demektir ve bu ilgili hekime sevk edilmesi gereken hasta anlamına gelir. Diğer bir testimiz açma kapama testi. Bunu kapattığım gözü açıyorum. Bu sefer bunu kapatıyorum. Veya tersini yapabilirim. Bu gözden kapatabilirim. Bunu kapattım. Bunu açarken bunu kapatıyorum. Yine bakıyorum. Önce kapattığım gözde, yani birinci olarak kapattığım gözde bir hareket var mı yok mu diye bakıyorum. Herhangi bir problem yoksa sorun yok demektir. Bu uzak mesafe. Aynı şeyi, testleri bir de yakın mesafede tekrarlıyorum. Yakın mesafe dediğimiz yaklaşık otuz üç kırk santimetrelik arasında bir mesafedir.
Sivri bir şeye, daha çok akomodatif cisim dediğimiz bir cisme baktırıyoruz. Kalemin ucu bu iş için en uygundur. Kalemin ucuna baktırıyoruz. Yine aynı testleri tekrarlıyorum. Bu şekilde yine tekrarladım. Evet, yakına baktığımızda bu hastanın yakında bir gizli kayması olduğunu tespit ettik. Gözünde çünkü bir hareket görebiliyoruz. Bu muayenelerden sonra sıra daha yakın göz muayenesine geliyor. Gözünde herhangi bir problem var mı yok mu diye. Burada bir pratisyen hekimin ya da aile hekiminin ya da bizim stajyer öğrencilerin yapabileceği tek şey ışıkla dışarıdan göz muayenesi yapmak. Şöyle ışığı tutuyor. Her iki göz kapağını da şu şekilde açarak şöyle baktırıyor. Herhangi bir problem var mı yok mu? Şöyle bakıyor. İkisine de herhangi bir problem görmüyoruz. Diyelim ki korneasında falan herhangi gözümüze çarpan yabancı bir cisim yok. O zaman bu da normal diyoruz. Yine bir problem tespit edersek yine ilgili hekime yönlendiriyoruz. Bir diğer yapacağımız muayene göz bebeklerinin ışık refleks muayeneleri. Direkt ışık ve indirekt ışık refleksi dediğimiz refleksler var. Bunlara bakıyoruz. Bunun için de yine hastayı uzakta bir yere, noktaya fikse ettiriyoruz. Oraya bakıyor hasta. Gözüne ışığı yaklaştırıp tutuyoruz. Göz bebeğinde küçülme gördük. Bu direkt ışık refleksi. Buraya ışık verdiğimizde diğer gözdeki göz bebeğinin küçülmesini izlememize indirekt ışık refleksi. Bakıyoruz. Öbür gözü inceliyorum. Evet, o da küçülüyor. Aynı hareketi, aynı muayeneyi diğer göz için de tekrarlıyorum. Çünkü biz her gözün ayrı ayrı mutlaka değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunlarda da bir problem yoksa bir diğer muayeneye geçeceğiz. Kabaca yapılacak bir diğer göz dibi muayenesi. Göz dibi muayenesi için de yine oftalmoskopu kullanıyoruz. Oftalmoskopumuzun gözlem deliğinden e, hastanın gözüne doğru bakacağız. Burada yapacağımız şey sağ gözümüzde hastanın sağ gözü, sol gözümüzde hastanın sol gözünü incelemek olacak. Onun için ben öncelikle bunu gözüme göre ayarlıyorum ve bakıyorum. Hastayı direkt karşıya baktırıyorum. Direkt karşıya bakarken hastanın gözüne yaklaşıyorum. Böyle geldim yavaş yavaş. Evet, göz bebeklerinde damarları görüyorum. Damarların kalınlaşma yönüne doğru hareket ettim. Siz karşıya bakın. Evet, damarların çıkış noktası optik siniri gördüm. Şimdi ışığa doğru bakın. Evet, hasta ışığa doğru bakınca gözün ana merkezi, yani sarı nokta merkezini görüyoruz ya da fovea dediğimiz merkezi değerlendirebiliyorum. Hasta direkt karşıya baktığında da optik siniri, yani görme sinirini değerlendiriyorum. Diğer bu muayene aynı şekilde diğer e, göz içinde tekrarlamak durumundayız. Bunlarda bir problem, kafamıza takılan, dikkatimizi çeken bir şey seçtiğimizde, tespit ettiğimizde ilgili göz hekimlerine yönlendiriyoruz. Muayenemiz kısaca bu kadar.